Sultan Süleyman görecek ben. Beni ister.
Hürrem Hatun git şimdi. Çağırırım sonra gelirsin. Hünkârımla çalışıyoruz.
Hürrem mi geldi Pargalı?
Bak. Duydu beni sultanım.
Tamam Pargalı.
Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Evet. Var sıkıntı.
Nedir?
Ben miyim sıkıntı?
Sen çok Süleyman'ın yanında, dibinde. Bana vakit yok. Bence yeter İbrahim.
Hürrem Hatun. Ben hünkârımın kuluyum, kölesiyim. Kardeşiyim, yoldaşıyım, anladın mı? Bunu o kafana iyice bir sok bakalım. Ben onun has oda başısıyım. Sen de yerini, seviyeni iyi bil. Hürrem Hatun.
Sen benim yerimi, seviyeyi göreceksin. Yılan İbrahim.
Valide Sultan haremde tek bir hadise çıkarsa bütün kalfaları, ağaları çöllere sürerim dedi. Aman Nigar Kalfa. Şu cariyelere göz kulak ol.
Hünkârımız sefere gidince Valide Sultan esip gürleyecek. Anladım. Dikkat edeceğiz. De Hürrem'i nasıl zapt edeceğim? Baksana şuna. Haseki Sultan gibi dolaşıyor.
Bak bir de ayağına çağırıyor beni. Nasıl haddini bildiriyorum şimdi bak gör. Ne oldu yine Hürrem Hatun?
Süklüm Ağa, hani bana ders verecek? Ezber edeceğim saray.
Çenen tutulsun. Süklüm değil, Sümbül Ağa. Önce düzgün konuş.
Beni çok üzdün Sümbül Ağa. Ben ister Sultan Süleyman savaştan gelsin görsün ki Hürrem her şey Sümbül'den bülbül gibi öğrenmiş.
Peki. İkindiden sonra gel çalışırız. Bakarız işte. Hadi ortalıkta dolanma. Kimseye de fitne atma. Hadi.
Ne olur bir daha oku mektup.
Yeter, güzel oldu. Yazdık işte, bitti.
Gözyaşlarım durmaz. Sel oldu. Bu ayrılık ölümden beter oldu. Evet, bunu da yaz. Ayşe, git dedim. Bu oda yasak.
Hürrem Hatun, kendine gel.
Daye Hatun, buyurun efendim.
Valide Sultan seni has bahçeye çağırıyor.
Valide Sultan mı? Beni seviyor mu artık?
Ya, çok seviyor. Hayran sana. Nigar Kalfa, yardımcı olun.
Valide beni seviyor. Süleyman beni seviyor.
Hava çok güzel. Şu güllere bakın. Hürrem Hatun, şu güllerden toplasana benim için.
Validem, sultanım, güller de sizin kadar güzel. Hemen topluyor ben. Kan aktı. Nazar mı değdi?
Vah vah. Canı çok yanmamıştır inşallah Hürrem Hatun'un.
Yanmamıştır. Endişe buyurmayınız. Naz yapıyor Hürrem Hatun. <laughs>
Akşam oluyor, hadi dönelim. Nigar Kalfa, Hürrem Hatun akşam bana yemeğe gelsin.
Baş üstüne sultanım.
Daye. Batur Bey ne dedi? Beğenmiş mi?
Beğenmek ne demek? Ölmüş, bitmiş. Hürrem Hatun, gel benimle.
Ne var? Kabahat mı yaptım? Ceza mı var?
Gel gel, korkma.
Daye Hatun, biz nereye gidiyor? Ben korkuyor. Gene ceza hapis mi? Esir mi oldum yine?
Kölelik, cariyelik bitti Rutenyalı. Artık azat edildin. Edirne Sarayı'na gelin gideceksin.
Sultan Süleyman beni Edirne'de mi bekliyor?
Vezir Lala Kasım Paşa'nın oğluyla evlendiriyor seni Valide Sultan.
Ben gelin olacağım Sultan Süleyman'la. Ben onun eşi.
Sağır mısın sen? Sana ne diyorum anlasana. Vezir Lala Kasım Paşa'nın oğluyla evleneceksin. Ve Edirne'ye gideceksin. Bunu o küçük kafana sok. Hem de hemen yarın gideceksin bu sarayda.
Yok. Ne olur olmaz. Olmaz. Saraydan gitmem. Sultan Süleyman.
Sultan Süleyman'ın adını ağzına alma. Valide Sultan karar verdi, gideceksin. Bu emirdir. Hadi kalk odana git. Ağlamakla değişmez. Yarın yeni bir gün olacak.
Valide Sultan'la konuşacağım. Beni affet diyeceğim.
Hadi hadi odana çabuk. Gel buraya Hürrem.
Hayırlı olsun gelin hanım.
Ben gelin olmayacağım. Bu saray benim. Gitmek yok. Ben sultanın kadını. Sevgili kadını. Yasak. Bana dokunmak yasak. Ölürsün.
Daye Hatun. Alın bu terbiyesiz köleyi karşımdan.
Ben köle değil. Ben Hürrem. Hürrem Sultan. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Öleceğim ama gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Hürrem, duyacaklar, bağırma.
Gitmeyeceğim.
Ben ne yaptım? Bana niye kızıyorsun?
Sen de yılan. Onlarla bir oldun. Biliyor ben gidecek.
Kes sesini!
Gitmeyeceğim. Şeytanla gitmeyeceğim. Ölüm gitsin et yerine. Öldüm. Ben öldüm. Süklüm ağa, sana köle olurum, kul olurum. Ne olur kurtar. Yazık Hürrem.
Yapma Hürrem Hatun, elimden bir şey gelmez. Valide Sultan'ın önünde kimse duramaz. Alim Allah kellem gider.
Çok altın verdim sana. Yazık olsun. Kaçır beni, sakla.
Laftan anlamıyorsun. Bitti, buraya kadar. Gideceksin.
Sümbül Ağa. Sümbül Ağa.
Bekle Nigar Kalfa, geliyorum.
Valide Sultan Hürrem'i çağırıyor. İnsin aşağıya.
Yürü gidiyoruz. Valide Sultan'ın huzurunda deli deli konuşma. Ne derse tamam de. Yoksa o güzel başın gider. Yürü gidiyoruz. Yürü! Hadi!
Sen kim oluyorsun da benim kararlarıma karşı çıkıyorsun? Senin haddin midir? Sana böyle mi öğretiyorlar? Ben ne söylersem odur, anladın mı?
Sultanım, ben suçsuz.
Sus! Açma ağzını. Senin suçun çok büyük. Sen ağza alınmayacak terbiyesizlikler yaptın. Senin boynunu vurdurmak elzemken gelin edip yolluyorum.
Ben gelin olmam. Bana yabancı o adam. Ben Müslüman kadın oldum sultanım. Müslümana acı.
Kes! Mübarek dinimizi de o yalancı ağzına alma. Daye, al götür bunu, yok et. Yok et, gözüm görmesin. Akşama kalmadan da teslim edin gitsin.
Ki, sultanım gidemem. Teslim olmam. Ben gebeyim.
Gelin olmamak için yalan söylüyorsan seni ne yaparım biliyor musun?
Biliyor sultanım. Yalan yok. Gebeyim. Sultan Süleyman'a erkek çocuk.
Sus, kes. Daye odasına götürün, kitleyin. Kimse biliyor mu gebeliğini?
Bilmiyor, söylemedi.
Neden? Böyle bir haberi nasıl söylemekten geri kaldın?
Dediler tehlikeli. Çocuk büyümeden söyleme. Başa iş gelir. Çocuk, ben ölürüm.
Göreceğiz başına ne iş geleceğini. Götürün şunu. Doğru söylüyor olabilir mi Daye?
Ben bundan her oyunu beklerim sultanım.
Ya doğruysa? Lala Paşa'ya ne diyeceğim? Oğlu da hazır, alıp gitmeyi bekliyor. Rezalet, büyük rezalet.